Sakın unutmayın dostlar. Tevazu sadelikteki ihtişamı görebilmektir. Tevazu itibar ve saygınlığın Allah'ın rızasında saklı olduğunu bilmektir. Tevazu fakirlerin, yetimlerin, mazlumların gönül dostu olabilmektir. Tevazu ihtişamı kalıbında değil, özünde, yüreğinde taşıyabilmektir. Tevazu üzerimizdeki bin bir çeşit güzellik ve zenginlikleri Allah'tan bilmektir. Tevazu hayatı Allah'tan geldik, yine O'na döneceğiz şuuru ile soluklanabilmektir. Tevazu Allah'ın sonsuz ilim ve kudret ilmine yelken açıp yolculuk edebilmektir. Tevazu kapitalist tasarımcıların ruh ve düşünce dünyamız üzerinde yapmak istedikleri tasarruflara hayır diyebilmektir. Tevazu Allah'a isyan eden şeytan ve onun takipçisi modern zalimlerin yaşam ve düşünce dünyasından ayrışabilmektir. Tevazu sadeliktir, duruluktur, saflıktır, temizliktir. Allah'ın bize ilk yaratışından bahşettiği saflığa, temizliğe sadakatle bağlanmak, muhafaza etmeye çalışmaktır. Tevazu, onur ve izzetin, vakar ve itibarın şeytan ve avanesinin pazarında değil, Allah ve Resulünün huzurunda olduğunu bilmektir.